Sevgili L G S öğrencim, unutma, savaşan belki kaybedebilir ama savaşmayan çoktan kaybetmiştir. Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Bugün yine rehberlik videosuyla karşınızdayım. Konumuz ise L G S'ye son üç ay. Buradan şunu anlamayın, hoca bizi heyecanlandırıyor, ne yapıyor bu adam falan diye düşünebilirsiniz. Ama bu bizim bir gerçeğimiz. Bununla elbette yüzleşeceğiz. L G S'ye bugün itibariyle seksen sekiz gün kaldı. Videoyu yayınladım, yani yarın büyük ihtimalle seksen yedi gün kalmış olacak. Ama emin olun biz bu sınavı gayretli bir şekilde ilerlersek kesinlikle kaybetmeyeceğiz. Şimdi bitiş çizgisine yaklaştık. Bitişimiz Haziran'ın biri, yani bir Haziran iki bin on dokuz tarihinde bitiş çizgisini geçeceğiz. Nasıl geçeceğimiz önemli. Ön sıralarda mı geçeceğiz? Ortada mı geçeceğiz? Arkada mı geçeceğiz? Bilirsiniz böyle bir stadyumun etrafında bir yarış vardır, maraton koşusu. Onlar genellikle dört yüz metredir. Biz şu anda yarışın üç yüz metresini tamamladık. Geriye kaldı son yüz metre. Son yüz metre her yarışın en önemli kısmıdır arkadaşlar. Yani biz sizinle beraber sınav maratonunda son yüz metreye girmiş bulunuyoruz. Bu son yüz metrede yaptığınız atak sizi rakiplerinizin önüne atacak ya da sizin burada bıkkınlığınız, yorgunluğunuz olursa rakiplerinizin arkasına düşürecek. Ben şöyle söyleyeyim. İki sene üst üste koşu yarışmasında birinci olmuştum. Tabii o zamanlar biraz daha zayıftım, yani koşabiliyordum. Ee, o senelerde yarışa başladığım zaman böyle bir hızla başlıyordum ama yavaş yavaş tempom düşüyordu. iki yüz üç yüzüncü metrelerde. Ama son yüz metrede şunu anlıyordum. İki sene arka arkaya birinci olduğum için konuşuyorum. Son yüz metrede tüm gücümü sarf ediyordum. Ve iki sene öylece birinci oldum. Hatta madalyalarım bile var. Ama şu anda beni çıkarsanız herhalde nal toplarım, sonuncu olurum. Ama biz bugün sizinle beraber bitişe son yüz metremiz kaldı. Son yüz metrede yaptığımız atak sizi diğer insanların, diğer rakiplerinizin önüne geçirecek. İnşallah biz bu bitiş çizgisini ön sıralarda bitirenlerden olacağız. Peki son aylara yakladı, yaklaştığımız zaman iki çeşit öğrenci tipimiz var. Henüz başlamayanlar ve şimdiye kadar zaten çalışanlar.
Şimdi bunlar için birkaç tane tavsiyemiz var. Henüz başlamadıysanız bu sizin son şansınız. Çünkü son üç ay kaldı. Eğer bir gün bile geçirirseniz bu iş gerçekten çok zor olur. Bakın imkansız demiyorum. İmkansız yani olmayan bir şey. Yani baktığınız zaman imkansız belki olabilir. Ama henüz başlamadıysanız son şansınız. Hala vaktiniz var. Bakın hala vaktiniz var. O yüzden şapkanızı önünüze koyun, düşünün. Geleceğinizi düşünün, hayallerinizi düşünün, hedeflerinizi düşünün. Henüz başlamadıysanız hemen bu videodan sonra oturun ders çalışmaya başlayın. Bir de diğer öğrencilerim var. Bunlar biraz daha şanslı. Çünkü şimdiye kadar zaten düzenli çalışanlar. Sen arkadaşım birçok rakibini zaten geride bıraktın. Şimdi sırada diğer rakiplerini elemek var. Yani senin önündekileri de geçeceğiz. O yüzden sen daha şanslısın. Şimdiye kadar birçok rakibin arkanda kaldı. Sen artık önündekileri geçmeye bakacaksın. Peki bunu nasıl yapacağız? Son üç aya baktığımız zaman son üç ayda henüz başlamayanlar kesinlikle konularını bitirsinler ve eksikliklerini tamamlasınlar. Biliyorsunuz ki konuları bitirmeden hiçbir şeyi tam halledemezsiniz. Bununla ilgili eksiklik, eksikliklerini tamamla adlı videomuza da bakabilirsiniz. Konularınızı hızlı bir şekilde, bakın son üç ay kaldı, öyle yavaş yavaş falan değil. Hızlı bir şekilde konu anlatımlarınızı bitirin. Benim videolarımı izleyebilirsiniz inkılap tarihi için ya da diğer dersler için başka kanalları izleyebilirsiniz. Benim videolarımı hızlandırıp izleyebilirsiniz çünkü zamanınız daraldı. Kesinlikle işlediğiniz, tamamladığınız konular ile ilgili test çözmelisiniz. Bakın test eksikliğiniz eğer ders çalışmadıysanız kesinlikle vardır. Test çözdükten sonra vaktiniz kalacaksa o zaman denemelere başlayabilirsiniz ve denemeleri çözebilirsiniz. Kesinlikle konuları bitirmeden derslere başlamayın. Şimdi geliyorum asıl bizim ilgilendiren kısmımıza. Düzenli çalışanlar, ki ben biliyorum ki benim kanalımı takip eden birçok öğrencim düzenli çalışan kısmında. Sizi bu kısım ilgilendiriyor. Konu tekrarlarını yüzeysel olarak yapabilirsiniz ve eksikliklerinizi tamamlayabilirsiniz. Bakın bunu nasıl yapacaksınız? Eksikliklerinizi denemelerdeki yanlışlarınızdan çıkaracaksınız. Örneğin inkılap tarihi için konuşuyorum. İnkılap tarihinden Mustafa Kemal'in Bir Kahraman Doğuyor ünitesinde anlatılan konularını yanlış yaptıysan demek ki bu konu tam olarak kafanda oturmamıştır. Bunun özet halini kısa bir şekilde tekrar ediyorsun ve sonrasında sorularını çözüyorsun. Yani eksikliklerinizi denemelerdeki yanlışlarınıza göre tamamlıyorsunuz.
Ve artık soru çözmelerinizi zaten yaptınız, yapıyorsunuz. Bulabildiğiniz tüm denemeleri de çözmeye başlayın. Yani bilmem ne yayını, A yayını, B yayını, C yayını. Ha tabii şöyle söyleyelim. Tamamıyla bilgi içeren konuları değil, yorum içeren denemeleri, yayınları da çözmenizi tavsiye ediyorum. Bulabildiğiniz tüm denemeleri çözün. Arkadaşlar sınavı kazanmanın sırrı soru çözmektir. Sene başındaki halinizi hatırlıyor musunuz? Sene başında bakıyordunuz işte sanayi inkılabı, milliyetçilik akımı, Fransız ihtilali, bu kavramları görünce bile ya bunlar ne demek oluyor? İşte panslavizm, şaşırıyordunuz değil mi? Ama bir de şimdi bakın ne yapıyorsunuz? Artık önünüze geliyor. Oho, biz bunlarla ilgili kaç tane soru çözdük. Gözünüz kapalı bile işaretleyecek duruma geldiniz. İşte bu soru çözerek oldu. O yüzden soru çözmeye ve denemelere çözmeye ağırlık verin. Bundan sonra her gün bulabiliyorsanız bir tane deneme çözün. Yanlış yaptığınız konuları da kesinlikle tekrar edin. Örnek veriyorum, yapılan inkılapları anlamadıysanız, yanlış yaptıysanız bu konuları tekrar tekrar edin ve eksikliklerinizi tamamlayın. Şimdi bir uyarı. Kesinlikle bunları yapmalısınız. Bunlara dikkat etmelisiniz. Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz ki Ekim ayından beri, Eylül-Ekim ayından beri örnek sorular yayınlıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularına kesinlikle bakın. Her ders için konuşuyorum. Örnek sorular bize ışıktır, yol göstericidir. Nasıl çıkabileceğini bizlere hatırlatıyor. Örnek soruları incelediğimiz zaman sizden bilgi değil, şunu istiyor. Yorum kısmını, paragrafı veriyor. Bu çocuk analiz yapabiliyor mu? Sentez yapabiliyor mu? Ve değerlendirebiliyor mu? Yani konuyu anlayabiliyor mu? Bunu yorumlayabiliyor mu? Sizden bunu istiyor. Bu tarz sorulara ağırlık verin ve kesinlikle M E B'in örnek sorularına bakın. Geçmiş yılların L G S sorularını çözün. Tabi bu soruların arasında bilgi soruları varsa bunları çözmenize gerek yok ama derseniz ki hocam antrenman olsun, onları da arada hemen ben hallederim, hepsini doğru yaparım diyorsanız ne ala ne hoş, ne güzel. Ama geçmiş yıllardaki L G S sorularını kesinlikle çözün. Bununla ilgili ben yarı yıl tatilinde inkılap tarihi geçmiş yılların sorularını kanalıma yükledim. iki bin dokuz iki bin on yılına kadar var. Geri kalan yılları da yavaş yavaş ekleyeceğim. Yani sene sonuna kadar geçmiş yılların L G S inkılap tarihi sorularını kanalımızda bulabilirsiniz. Bilgi değil, yorum sorularına ağırlık verin. Bilgi içeren soruları kaldırıp yakabilirsiniz, atabilirsiniz. Yani kullanmayın artık onları. Yorum soruları bizim hedef noktamız, bizim tercih noktamız.
Ve özellikle kırmızı yazdığım kısma dikkat ediyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarına uygun test ve deneme çözün. Milli Eğitim Bakanlığı sizden bir kazanımı öğrenmenizi bekliyor. Örnek veriyorum. Siyasal alanda yapılan inkılapları çözümler ya da anlar gibi bir kazanımımız var. Şimdi bununla alakalı siyasal alanda yapılan inkılaplar nelerdir? Bunlarla alakalı sorular çözmek sizin için gerçekten çok çok önemli. O yüzden arkadaşlar dikkat ediyorsunuz, kazanımlara uygun sorular çözmelisiniz. Son üç ayımız kaldı. Birazcık daha gayret edelim. Birazcık daha çabamızı, motivemizi, motivasyonumuzu arttıralım. Gayretimizi gösterelim. Emin olun arkadaşlar, iki Haziran tarihinde hepimiz mutlu şekilde ayrılacağız. Mutlu şekilde önümüze bakacağız. Benim kanalımı takip eden öğrencilerim kesinlikle iyi yapacağına ben inanıyorum. Birlikte çok güzel işler yaptık. İnşallah daha da güzel işler yapacağız. Instagram sayfamızı da takip edebilirsiniz. Aynı isimle yazılıyor. Sosyal Bilgiler Dersliği. Orada da her gün deneme yayınlamaya çalışıyoruz. Anahtar ipuçları, yorumluyorum dersleri, yorumlama yapıyoruz. Yani orayı da takip ederseniz memnun olurum. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. En baştaki sözümüzü bir daha hatırlayalım. Unutma, savaşan belki kaybedebilir ama savaşmayan çoktan kaybetmiştir. Biz savaşan kısımda olacağız ve ne yapacağız? Kaybetmeyi kafamızdan sileceğiz. Biz her zaman savaşan kısımdayız. Evet arkadaşlar, böylelikle dersimizi bitiriyoruz. Dersimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.